Hoca Efendi için Anadolu'yu mayalayan değil de yeryüzünü mayalayan gönül sultanı dememiz gerekiyor. Çünkü Karadeniz'e baktığınızda onun mayasını, Trakya'ya baktığınızda onun mayasını, Afrika'ya baktığınızda onun mayasını, Orta Doğu'ya, Orta Doğu'nun başka bütün memleketlerine, Orta Asya'ya, Avrupa'ya, Amerika'ya, dahası nereye giderseniz gidin, onun bir mayasıyla karşılaştığınızı mutlaka, mutlaka ve mutlaka karşılaşacak ve mutlaka ve mutlaka ondan bir eser bulacaksınız.
Altın bir kumar oynadı, yazı dedi dura çıktı, düştü çukura boyladı, her yerinden yara çıktı, her yerinden yara çıktı, ah dediler para çıktı.
Onun için biz bu meydanda o gönül sultanını anmakla, o gönül sultanını anlamaya çalışmakla kendimizi bahtiyar addediyoruz.